Evet. Neredeyiz? Yine arabanın içindeyiz.
Selamünaleyküm.
Dün mükemmeldi bu arada. Hani o deniz sefası var ya. Harbi diyorum. İki sene olmuştu herhalde benim denize gitmeyeli. Sen ne yapıyorsun abi ya? Hani transitsin diye de yani o kadar önümüze atlamana gerek yok yani. Tamam eyvallah büyük arabasın. Eyvallah hani en baba sensin. Bütün şeritleri sen kaplıyorsun da o kadar önümüze atlamana gerek yok. Neyse. Şimdi işte ee, denize dün gittik. Mükemmeldi. Hani iki sene sonra şu deniz bir, çok güzel geldi bana. Bayağı bir on yıl resetlenmiş gibiyim hani. Bu arada hani kesin Erikli'ye gitmeniz lazım ya. Hani vallahi bak. Hani normalde şeye gidiyordum. Çok hani dedim ya. Normalde Silivri'ye gidiyordum. Hani Sultanköy plajına gidiyordum. Marmaris'e gitmiştim bir üç sene önce falan. Hani Marmaris'le Erikli arasını kıyaslıyorum. Bence bir şey diyeyim mi? Hani Marmar Marmaris'in koyları farklı hani. Marmaris'teki koylar hakikaten çok güzel. Bayağı tekne böyle uçuyormuş falan gibi gözüküyor ama. Hani Marmaris'in koyu ama Erikli'nin sahili. Hani size o kadar söyleyeyim. Erikli gayet mükemmel hani. Ya bize denk geldi ama gerçi internette de o kadar fazla görülüyor yani. Hani herkes paylaşıyor ediyor ya. Ya hani bize denk geldi diyeceğim ya gelmez. Hani bize nasıl denk gelecek? Orada kalınacak oteller var herhalde şey ya da böyle adamlar kendi evlerini hani kiralıyorlar günlük günübirlik falan filan. Onlar çok güzel. Bizim kuzene söyledim, amcaoğluna. Amcaoğlu diyor ki ya diyor oğlum söyleseydin diyor kalırdın diyor orada diyor. Ya dedim keşke dedim kalsaydın dedim de öyle bir fırsatımız yoktu. Şimdi sabah oldu işte dükkana gittim. Dükkanda bir curcuna yeni model falan geldi. Şimdi anca daha yeni Başakşehir'e geldim. Şimdi bir de Allah. Şimdi bir de Burak'ın yanına gidiyorum. Dün o çektiğimiz videolardan şimdi ona editliyordum. Dün o çektiğimiz videolardan bir kısmı Burak'ın telefonuyla çekildi. O çekilen kısmı ondan almam lazım AirDrop'la. Çünkü WhatsApp'tan yollayamıyor boyutu çok yüksek olduğu için. Şimdi işte onun yanına gidiyorum. Ondan sonra da Eren'in yanına geçiyorum. Eren'le beraber bir araba yıkama faslı. Öyle. Hemen bir sonraki sahneye. Evet şimdi videoyu almaya geldim. Ee, AirDrop'la yolluyor şu an bana ama telefonun yanımda. Adamın paketi çıktı. Şimdi paket atıyor şu an. <laughs> Bak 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 hareketlere bak. Allah Allah. Evet abi.
Telefonu verdi.
Ne yapacaksın oğlum?
Geldi mi?
Bilmem, bakacağım.
Gelmiş oğlum.
Adam Başakşehir'de köye geldi ya. Köy, köye geldi. Adam adam paket attı. Bak paket paket attı. Paket attığı yere bakın. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya, paket attığı yere bakın. Issız.
Oğlum öyle deme, buradan Nakkaş otoyolu geçiyor. Tam tam üstünden buranın hepsini yıkacaklar.
Ne otoyolu geçiyor?
Nakkaş Başakşehir otoyolu.
Nakkaş ne oğlum ya? Manyak mısınız siz mi?
Öyle bir yer geçiyor buradan.
İşiniz gücünüz yok mu sizin ya?
Her yeri her yeri burada yıkacaklar.
Bana dedi ki aşağıdan bir yerden dön dedi. Tarif ettiği yol hani bildiğin toprak yol. Çukurlar böyle koca.
<laughs> Sen bir de buraya benim motorla girdiğimi hayal et işte bak.
<laughs>
Ben orada <laughs> böyle böyle takır tuk.
Sen buraları nasıl ezbere biliyorsun oğlum? Sen manyak mısın ya?
Ya abi manyağım ben. Bütün Başakşehir'i biliyorum. Küçükçekmece'yi de biliyorum. Yani çok tuhaf bir özellik ama <laughs> her yeri biliyorum maalesef.
Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Yani düşünsene oğlum, şu arabayı bana versen var ya, ben hayatta burada Başakşehir'de herhangi bir yerde kaybolmam. Ve garip bir şey söyleyeyim sana, bütün çukurları ezbere biliyorum.
Oğlum sen motorcusun ya, o yüzden salak.
Ama <laughs> bir insan niye çukurları ezbere bilir ya?
Biz bir sigara muhabbeti yapalım ya.
Cahil şey boku atmıyor, diyor ki bu adam profesör.
Tamam.
Ha, kamera açıkmış.
Geldik. Yok oğlum ben şimdi buraları keseceğim ben şimdi. Buralar.
Aynen abi. Diyoruz. Aynen.
Buralar diyor aslında yok.
Buraları kesmeyeceğiz. Buraları kesmeyeceksin.
Buralar.
Kestim deyip kesmeyeceksin buraları. Niye?
Sırf bunu dediğin için şu an kesmeyeceğim biliyor musun? <laughs> Ee, geldik herhalde şimdi. Ne yapıyoruz? Araba yıkamaya gidiyoruz. Şu hareket de yalnız.
Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu.
Şey, fan buluşması.
Evet. <laughs>
YouTuber. Abi foto.
Abi foto abi. Abi. <laughs> O değil oğlum ya. Düşünsene ya. Tuttu ya.
Aynen abi. Diyoruz. Aynen.
Tuttu abi. Senle misal veriyorum haftaya Sakarya'ya gidiyoruz. Anladın mı? Atıyoruz ama tuttu. Yok milyon izleniyor.
Çok iyi olur.
Ondan sonra sıkıntı abi ama yani.
Sıkıntı. Hayrandan olacak.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Vatan bilgisayarda hayran buluşması.
<laughs> O değil abi, sen niye bu kamera açılınca bir şey oldun böyle? Bir...
Sence?
<laughs> Oğlum siyah giyindim, sadece kafam gözüküyor ya.
Oğlum kamera açık.
<laughs> Sen de.
Neyse, araba yıkayacağız.
Arabaya gidiyoruz.
Arkadaşlar ee, merhaba ben Eren.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee,
Para <laughs> o başka.
e, şey ne diyecektim? Bak ee, oluyor.
Evet işte bak, anladın mı?
Araba yıkam.
Bana diyor ki videolarda çok e, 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 evet diyorsun. Ya hani kendim isteyerek bir şey yapamıyorum ki.
Anladım anladım.
Anladın mı? Ha, sen tabii konuşunca anlayacaksın. Pezevenk.
Dur tamam. Bak ı- ığlamıyorum.
Adam sol beke sağ bek koyuyor. Hı.
Araba yıkamaya gideceğiz. Bizim İsa ile rutin aktivitedir. Haftada bir ya onun ya benim arabayı yıkarız.
Evet şu an
Güzelce böyle içini dışını tertemiz.
bizim arabada bir altı yüz yedi yüz <laughs> Bizim araba da bayağı bir bayağıdır bir yıkanmıyor. Babam denize gitti. An yani biz Burak'la beraber denize gittik. Hani Allah. Zaten üstüne benim bir ufak kardeş var, İbo. O sağ olsun arabayı gözükmüyor.
Şuralarda el, bak gözükmüyor da gerçi. Ön camda el izleri oluyor İbo'nun. Ön camla bir ilişkisi var o çocuğun.
Ön camda hani var hani ön camdan sadece İbo'nun D N A'sı çıkar hani böyle yalar falan. <laughs> Dayı sen niye geçmiyorsun ya? Heh. Abi vallahi işte bilmiyorum da bu deniz videosu bence çok güzel oldu. Anladın mı? Hala kapanışı yapmadım.
Ben de ben de biraz izledim. Güzel video.
Evet ha.
Vallahi güzel olmuş.
Hala kapanışını yapmadım.
Her video birbirinin üstüne koyuyor. Vallahi hepsi birbirinin üstüne koyuyor.
İşte bilmiyorum abi vallahi. Ekin Soyak mı çıkıyor bir tane daha ya? Allah Allah.
Kadere benzemesin.
<laughs> Kader, kaderin üstünde bir kader. <laughs> Abi sıkıntılı işler ya. Silivri'de bıraktım burayı biliyor musun?
Yeri zaten.
Bıraktım abi. Ne yapacağım abi? Yani en sonunda girecek ama bakalım. <laughs>
Silivri'de biri vardı.
Abi Silivri'de bizim ee, çok önceden bir arkadaş vardı. Onun babası bir Silivri'ye uğradı. Böyle bir şey yok diyor. Sen bununla nasıl görüyorsun oğlum ya?
Hadi ya.
<laughs> Sen bununla nasıl görüyorsun oğlum? Kaç numara bu? Birazcık da kalın ama.
He?
<laughs> Eren'in gözlüğü çıktıktan sonra Eren değil mi? <laughs> Biri sağa bakıyor, biri sola.
Görüyorum abi. Gözlerim dört numara. Uzağı göremiyorum sağda.
Abi az önce taktım. Hani az önce böyle bir gözüme... Abi gözüme... Az önce gözüme bir taktım. Yok böyle bir şey yok. Böyle hani direkt böyle bir sanki bir şey battı gibi. Oğlum hala ağrıyor lan gözüm. Al şunu benden ya.
Kanka o takılacak bir şey değil zaten.
Manyak mısın oğlum? Hayır, İbrahim'in gözü daha beter bir de, biliyor musun?
İbrahim'in gözleri kocaman ama. Şey gözlükte bir mercek ne o, astigmat mı bir şey onunki.
Ne bileyim oğlum ben onun ikisi ne ya?
Ama onunki kötü şey. Hmm, gözleri büyük.
İbo'ya sorsam bana diyecek mi?
Gözleri büyük gösteriyor ya, onun başka bir şey oluyor işte. Hani at gözlüğü gibi gözüküyor ya.
Ne bileyim abi, yakını mı göremiyor, ne bileyim, uzağı mı göremiyor. Abi sen ama kameraya çıkmıyorsun.
Abi doğru söylüyorsun. Ben ben konuşurken arkama ben arabada arkama yaslanmıyorum.
Sen kamera. Evet.
Ben hep böyle önde dururum.
Önüne, önüne duruyor böyle.
Ondan dolayı böyle şey yaparım.
Allah Allah.
Merhaba.
Şey yaparım, merhaba. <laughs> Normalde böyle birisi değil ha.
Evet.
Sana yemin ediyorum.
Olacak olacak abi.
Olacak olacak. O da alışacak. O da alışacak.
Ben ilk defa kamera karşısına çıkıyorum arkadaşlar.
Sanki ben her gün çıkıyorum ya. Allah.
Nasıl oğlum, sen en az otuz tane çektin.
<laughs> Neyse biz geldik, bir arabadan inelim.
Şu şu. Şu.
Adam bu iş için olmuş ya. <laughs> Oğlum boşa sıkma lan. Boşa para vermedik.
on beş. <laughs> Yapma pezevenk.
Yeter abi ya.
Yeter herhalde ya. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Lan keşke paspasları da köpükleseydik ya.
Dur. Köpük çok oldu.
Köpük çok oldu hakikaten oğlum.
O otuz saniye vardı ben daha bitirdim.
<laughs> Neyse abi fırça fırçayla bir dalalım ya direkt.
Keşke paspasla da alsam.
Ya da paspasları çıkartalım mı?
Arkadaşlar
Paspasları çıkartalım. Paspasları çık.
biz çıkarttım. Biz videoyu baştan çekecektik de bir tane abi vardı.
Ha, harbiden ha. Bir tane dur. Ha, şey normalde biz başlamıştık. Hani başlayacaktık videoya. Bir tane abi geldi. İşte diyor ki yok abi diyor işte diyor ben diyor atayım istersen. Yok işte falan filan. Hani benzinliğin çalışanı ya para koparacak. La o kadar paramız olsa sanki ben buraya getiririm arabayı. Allah Allah. bir üç Multijet. Şu arabanın haline bir bakın Allah aşkına ya. Şu arabanın <laughs> haline bir bakın Allah aşkına. Oğlum Eren dondurma poşeti bile var ya. İbo. <laughs> Ya var ya.
Nerede?
Ha yerde işte.
Ne bu şey? Gökkuşağı.
Ha.
Kum vardı bu arada bir önceki paspasta çok fazla kum vardı.
Ne oğlum bayağı önde de var ya.
Ama bu kum sizin olamaz.
Neyse bir.
Bu kum babanın muhtemelen.
Büyük ihtimalle İbrahim'den işi zaten ya. Neyse biz bir ufak paspaslar falan çıkartalım. Arabayı dışını halledelim hemen. Bir daha kayda başlarız. Dayı ara, arabayı ilk önce fırçaladık ya adam. Adam bilet at, adam gayri ustanın işine karışılma.
Ustanın işine karışılmaz abi. Motor inecek abi.
<laughs> Motor inecek abi.
Paspasta kum var maalesef.
<laughs> Adam daha şey atmadan, fişe okutmadan işin sırrını çözmüş.
Bu bu şey özel benim ikinci yuva. Arabayı önce buraya aldık.
Aha. Burasının şimdi fişi çalışmıyormuş. Buraya aldık da. Normal işte buraya aldığımız zaman fiş atmadan da buradan
Bu şekilde çalışıyor.
Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamam.
Hafif, hafif ama çalışıyor.
<laughs> hafif ama çalışıyor.
Neyse ben bunları götürüyorum.
Tamam abi ben de bir arabayı fırçalayayım hemen. Köpük gidiyor yoksa. <laughs> Plakalı kırıldı. Ne ya? Laf piyasası gibi. Oğlum oradan çekmek kolay. Çekmek kolay ya oğlum.
Ay.
Adam diyor ki ben diyor seni çekerim ya İsa'cım diyor.
Sen, ben çekerim oğlum, sen yap.
Aha ben sen yap ben seni çekerim. Şuraya da bir ön tampon almamız lazım ya. <laughs> YouTube'dan parayı bulayım ilk önce ön tamponu yapacağım.
Arkadaşlar dediğim abi şurada köşede.
Ön tampon güzelliğini bil ki YouTube'dan bir şeyler <laughs> kazanmaya başlamışız. Hiç öyle bir umudum yok ama olsun. Abi sen de mi yardım etseydin bana ya?
Abi ben çekiyorum ya.
Sen
Ben çekiyorum.
ne çekiyorsun abi?
Ee, kasko.
Kasko çekiyorsun abi.
Sadece suya basman için şu an var. Yeterli. Bas. Bas lan. Oğlum bassana.
Ne oluyor lan? Ama çok iyi parladı araba. Abi arkadan yemiş.
Yemiş yemiş.
Yemiş. Abi siktir edin yıkamayı. Ben size çok kısa bir espri yapıp hemen geri döneceğim. İki tane kadın sessizce oturuyorlarmış.
Hadi bana müsaade.
Bakın arkadaşlar. Adam nerede? Adam bakın şurada. Şu adam var ya, şu adam. Bırakmadı bizi ya bak. Vallahi bırakmadı. Eren'e hareketlere bak. Allah'ım. Kendi eliyle çarpıyor, çırpıyor, bir şeyler yapıyor. Bak. <laughs> Bak abi gider misin? Allah aşkına git artık ya. Silahımızı kapıyorlar abi.
Kapatamaz kardeşim.
<laughs> Sen tam dur.
Sen tam tur. Bak tam tur. Vallahi şu an tam tur gir.
Hayır yan sığıyor mu arabaya?
Öyle sığar. Yer var. Ben sana şey yaparım. Ne yapar la bu? Bu ne yapar? Kır abi full. Sen gel.
Gel abi gel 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 gel. Gel. Gel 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 al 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 gel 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 gel. Gel abi gel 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 gel.
Yes yes yes. Gel.
Yes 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 yes.
Gel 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 gel.
Şerefsiz ya. Abi sen
Çekebiliyorum ben de.
sen de çekebiliyorsun abi. Ben de çekebiliyorum. Ne yaptık? Silmeye başladık. Aldık arabayı buradan köşeye.
Şu şekil.
Eren abim hemen kapı işlerini hallediyor. Evet. Evet abi. Evet abi. Mükemmelsin abi.
Abi psikopat erkeği gibi oldun mu?
<laughs> Mükemmelsin abi. Tam biskolata erkeğisin.
Tamam.
Allah Allah, bu çocuk yakışıklı ne böyle ya, petibör.
Petibör.
Sen biraz petibör erkeği oldun galiba ama hadi neyse.
Bu gözlük de anca o kadar.
<laughs> Gözlüğünü daha yeni değiştirdi. on beş sene sonra ilk defa değiştirdi abi. Yalan mı oğlum? En son ortaokula gittiğimizde aynı gözlüğü takıyordu adam. Hala bakıyorum adam hala aynı gözlüğü takıyordu.
Çizdireceğim.
Çizdirecek. Çizdir.
Çizdireceğim.
Parayı bul. Bill Gates.
Ama gözüm
Sen ne arkadaşsın? <laughs>
İçi yine de çok ıslanmıyor.
Hoppa. Ya baba bu işi yapıyor ya. Şu camı ayrı bir bezle sileceğiz. O yüzden orası hala ıslak. Hemen şöyle kapının yanlarını da hemen halledelim. Şurayı bu arada çarpmıştık. Herhalde abim çarpmıştı yani. Tam hatırlamıyorum şimdi ama. Dayı araba ilk defa böyle parlıyor ya. <laughs> Uzun zaman sonra. Yine en son senle yıkamıştık lan.
Kaç hafta oldu?
Bayağı oldu. Ne hakikaten lan.
Benim fokus da bayağı oldu.
Bayağı oldu abi. Bayağı. Bayağı oldu şu an. Dayı devam. Biz devam. Hemen bir sonraki aşamaya. Kafa selamını yapamıyorum ama şöyle yapabilirim. Haydi Allah. <laughs> Alo.
Kendimi yormayacağım ya.
Sen kendini yormayacak mısın?
Vallahi yok.
Yormayacağım mı abi? Niye? Birileri izler diye mi acaba bu videoyu? Hani birileri izleyebilir. E... <laughs> Allah Allah ya, romantik adam yemin ediyorum ya. Allah aşık olur. Kalp banaydı değil mi abi?
Ha?
O kalp banaydı değil mi?
Yok.
Kalp banaydı abi.
Yok.
Abi o kalp banaydı.
Yok.
Abi.
Yok.
<laughs> Şuraya bir bak. Allah'ım ya Rabbim. Şuraya bir bak. Savaş alanı, yemin ediyorum savaş alanı. Hemen before after yapacağız. Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Adam başladı ya. Adam başladı. Şuraları güzel yap bak. Şuraları güzel yap.
Yapacağım abi, bir saniye.
Şuraları güzel yap. Adam flash'ını flash'ını açtı ya. Araba yanacak ama. <laughs>
Bın bas gaza işte sana tas kafa.
Sivas'ta Gaps, e, Gasp, e, Sivas mahallesinde Gaps.
Konuş artık.
Kısa günü kârı. Kısa günü kârı.
Evet.
Evet abi.
Abi Doritos temizledim.
Doritos mu temizledi? Evet. Abi o şey olabilir. Komagene mega çiğ. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kornaya niye basıyorsun abi?
Elim çarptı.
Elim mi çarptı?
Heyecandan.
Heyecandan abi, heyecandan.
Bura çok çıkmıyor bu arada.
Çık, çıkmasın abi, bir şey olmaz ya. Hemen şuraları da çekelim. Şöyle yapalım. Çıks, tamam.
Dört dakika
Oğlum çıktın abi. <laughs>
Abi son yüz on sekiz saniye.
Yani
iki dakika.
Burası tamam.
Metin abi. Merhametli abim benim. Kristal gibi çocuk maşallah. Testo bunu da ziyaret etsin. iki yüz yeter mi abi?
Abi, abi lütfen. Abi bir liram var mı be abi?
İyi günler. Bir lira var mı be abim?
Kusura bakma kardeşim.
Çünkü ekmek parası be abi. Dayı o, ne yapıyorsun oğlum sen ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun abi ya? Allah Allah.
Yemin ediyorum bilerek yapmadım. Allah çarpsın. Tam elim oradaydı.
Abi ne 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 ne?
Bak, vallahi neyse.
Ha, ha, ha. Allah aşkına sildiğimiz şeye baksana. Tekstilciyiz ya.
Abi benimkini de göster.
<laughs> Seninki de.
Benimki daha güzel.
Sen, oğlum aynısı ya. Neyse abi seninki de göster. <laughs> Seninkisi biraz daha büyük sanki. Abi şey e, tişört biraz daha büyük.
Benimki L.
Evet. Tamam ya.
Toz var, toz var.
Şey değil mi, annemin son temizliği.
An- vallahi annem oldum bir anda.
<laughs>
Oraya basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bak oraya, oraya bak, yeri sildim.
Çek ayaklarını.
Çek ayaklarını. Kaldır ayaklarını. Kalk artık şu bilgisayarın başından. Eve gidince Minecraft mı gitsek? yirmi bir yaşında adamız, yaptığımız şey.
<laughs> Olsun oğlum. Girelim.
Nasıl gireceğiz abi? Benim bilgisayar nerede? Yok.
Niye?
Bilgisayar yok. Hiçbir bilgisayar. Evet, buradan Monster'a hashtag reklam.
Evet. on bin takipçi olunca Monster'dan.
Hashtag. Evet, on bin takipçi olunca bana Monster bilgisayar yollar mısın? Çok teşekkür ederim.
İşte bu be! İşte bu!
Neyse dalga geçmeyelim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Ödüm koptu oğlum. Babamın oğlu.
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları girdi.
Hemen açmam lazım bir dakika. Alo.
Oo, Kim? Milletvekili. Alo.
Buradayım. Burası. Hayır dışarıdayım. Tamam eve gidince seni ararım. Görüşürüz. Ya, uzatmayacaksın. Bitti.
Paspas düştü arkadaşlar.
Oğlum çalmayın lan sakın.
Paspasımız düştü.
Adam sol beki
Güzel ya. Toz moz kalmadı.
kalmadı kalmadı şu an.
Şurada arada toz var da onlara dokunamıyorum İsa.
Oğlum sen bana bırak onu. Bak şimdi bak nasıl yapacağım biliyor musun? Bak bak. İzle abi beni. İzliyor musun abi?
İzliyorum abi. Tüm Türkiye izliyor şu an.
Abi bak. Şu an tüm Türkiye benim izliyor abi. Bak abi şöyle yaptın ya. Eyvah. Şurayı şöyle. Bak.
Bak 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 bak.
Bak hiçbir şey kalmaz bak. Görüyor musun abi? <laughs> Dayı.
Harbiden de kalmadı. Yapıyorsun abi bu sporu.
Bana, bana ya yapıyoruz. Oto yıkamacı mı açsak lan? Tekstil işini bırakalım.
Bir işte karar verelim abi. Bu arada cam çok kötü oldu.
<laughs> Dayı e, camın dışı kötü oldu bu arada. İçinde hani bir şey yok.
Emin miyiz? Dur bakayım.
Evet. Hani dışında bir şey yok.
Ha.
Bak bak. İçinde bak. Bak abi bir şey yok. Görüyor musun?
Ha. Dur o zaman şöyle bir...
Hani bir Ha. <laughs> Evet, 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 evet.
Evet. <laughs> Evet. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz abi. Abi benim editörüm sen mi olsan ya? Ama Burak da birazcık ısrarcı, haberin olsun.
Abi ben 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 okuyorum abi.
Bien. <laughs> Abi bien. <laughs> Sen okuyor musun? Oku, okuyor mu abi ben ya?
Abi ben okuyorum.
Evet abi. Okuyorum ben ya. Allah Allah. <laughs>
Aile her şeydir evlat.
Tamam da abi. Şimdi Allah Allah. Harbi güzel oldu ha. Harbi güzel oldu. Şuraya bak. Ne oluyor bu? Ne yapıyor içeride ya? Abi. Abi bir dakika.
Havalı iniş yaptım. Uzağa geç.
Heh.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Eşref. Eşref Tek. <laughs> Ya yalnız fena.
Paraları görüyorsunuz kardeşim.
Makina jilet.
Güzel gözüküyor
Ayakkabıları görüyorsunuz.
abi.
Jilet abi jilet. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Adabı yerindeydi. Giyinmesini iyi bilirdi. Ben bilmem. Ve Ege'nin opsiyonel şeyi bu. Hani direkt ne çalıyor? Blok üç çalıyor ya da abi.
Öyle abi. Bu arabayı alınca blok üç otomatik.
Hani Ati iki dört iki çalıyor hani. Öyle şeyler. Ati iki dört iki miydi lan? dört iki iki dört müydü? Alo. Sen ne yapıyorsun abi? <laughs> Aslan abim ya. Çekirdeğimiz nerede abi?
Burada mı duralım?
Burada duralım.
Duralım.
Duralım. Ama şurası çok sürtük ya.
Çekirdeğimiz...
<laughs> Sürtük. Allah Allah. Bak ses açık değil.
Tut şunu, ben gidiyorum.
Abi sen nereye gidiyorsun? Abi. Oğlum adam gitti. Eren abi. <laughs> Abi ha.
Hallettim.
Hallettin mi abi?
Hallettim.
Hallettin mi abi?
Bekle.
Abi.
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak.
Abi. <laughs> Allah.
<laughs> Ya yapma oğlum.
Abi bu videoda olacaktı ama bir tane ya.
Olmasın abi.
Bir tane olacak. Bir tane olacaktı abi.
Olmasın lütfen. İstirham.
Şurada niye elli sekiz alem yazıyor abi?
İstirham ediyorum.
Şuraya elli dört yaz. Şunun sesini kapatır mısın ya? Eyvallah abi, çok sağ olsun abi.
Teşekkür ederim.
Tam şuraya mı oturacağız abi?
Kanka.
Allah Allah.
Sigara
<laughs> Sigaralar poşette abi. Abi biz sohbet ettik, muhabbet ettik falan. Cart curt. Bu video çok da uzun olmasın. Zaten araba yıkadık yani, bir şey de yapmadık aslında. Şimdi Eren abiyi eve bırakıyorum ben, geldik. Şimdi kapanışı yapalım. Bu kapanışı unutmayalım.
Bir kapanışı da unutma.
Yani bir kapanışı da unutma. Ama yok, asıl kapanışı yine otoparkta yapacağım. Çünkü otoparkta güzel kapanış oluyor yani. Yine alıştı.
Tabii ya.
O bana alıştı abi. Şimdi ben seni burada uğurluyorum. Ondan sonra ben şu hareketi yapıp otoparka <laughs> geçiyorum abi.
O zaman abi
Allah Allah'ım etsin.
Allah'a emanetsin. Hadi sen de cici.
Kendine dikkat et. Kendine cici bak. <laughs> Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
O zaman otoparkta görüşürüz. Evet, kapanış yapmaya geldik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Yorumlarınız çok önemli. Yani güzel olur. <laughs> Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.